Vay be, düşünsene buradan 1000 yıl önce burada askerdin yani. Binlerce yıllık bir tarihin üstünde duruyoruz sevgili izleyenler. İkizce Kale Mahallesi'ndeyiz. Gençağa Kalesi'ne geldik. Bu mahallenin muhtarı Zeki Kale bize her şeyi anlattı. Evet, belki de Ordu'nun en tarihi noktasındayız. Muhteşem bir manzara var. Tarihi iklim iliklerimize kadar hissediyoruz tarihi iklimi. İkizce'nin Kale Mahallesi'nde Gençağa Kalesi'ndeyiz, değil mi muhtarım?
Evet.
Ayrıca Kale Mahallesi'nin muhtarı <clears throat> Zeki Kale ile birlikteyiz şu anda. İsmi nereden geliyor muhtarım?
Dediğimiz gibi o günün burayı zapt edenler veya hükmedenlerinden geldiği işte Gençağa olarak bilinen işte o günün hükümdarı veya bu kaleyi zapt eden kimse onlardan geldiği bahsediliyor şu anda. Resmi kayıtlarda bu şekil. Bu Gencağa'nın da 1800'lü yılların sonlarına doğru devlet tarafından alınıp silahlarını alıp kendilerine de imha edildiği söyleniyor. İşte devlete baş kaldırmışlar o gün hükümlerinde. Bilinen tarih orada da yazıyor zaten.
Evet.
Girişteki tarihçesinde de yazıyor. Adım Zeki Kale. Bu vesileyle mahallemize, tarihi Gençağa Kalemize hoş geldiniz, sefa geldiniz. Sizleri de aramızda görmekten mutlu olduk.
Hoş bulduk.
Bize sağlayacağınız katkıdan dolayı, tanıtım katkısından dolayı şimdiden teşekkür ediyoruz. Ordumuzun Turizm İl Müdürlüğü'nün sitesinden Instagram hesabında videomuz dönmektedir. Ve muhteşem de izlenme rekorları vardır, seyirci rekoru vardır.
Evet.
Burada daha fazla mesela gelecekte bu memleketi, bu coğrafyayı turizm kurtaracaktır. Niye turizm kurtaracaktır? Burada fındık tarımı her ordunun bütün illerinde olduğu gibi, yerlerinde olduğu gibi fındık tarımı bu kaldırmıyor artık.
Hı hı.
Bundan sonraki nesili kaldırmıyor ve bu nesil de bunu yapmayacak bundan sonra. Dolayısıyla bu işi turizm yapacak. İkizce'mizi de tarihi çivisiz camimizle Gençağa Kalesi sırtlayacak. Ve biz buna inanıyoruz ve buranın restorasyonu bittikten sonra da burada muhteşem bir seyirci demeyelim de Ziyaretçi potansiyeli çok yüksek ve bunda yaşlısı da var, genci de var.
Ziyaretçi.
Bizi en fazla mutlu eden bu. Bir profil değil yani burada. Sadece gençlerin geldiği ve orta yaşların geldiği bir yer değil. Yaşlısı, genci, herkes buraya geliyor. Araçlarıyla geliyor. Burada en büyük eksiğimiz kafeterya. Projemizde var söylediğimiz gibi. Maliyet yüksekliği nedeniyle o günün hükmünde burası tam pandemi döneminde yapıldı. Pandemi sonrasında olduğu için. Bu vesileyle de YİKOP'taki bize yardımcı olan arkadaşlarımıza da ayrıca da teşekkür ediyorum. Burayı Ordu Valiliği Yatırım İzleme Koordinasyon Merkezi yaptı. Bize hediye etti. Ben bunu hediye olarak kabul ediyorum. Burada biz bir çıkmaz sokaktaydık. Kale Mahallesi. Çıkmaz bir sokak bir yerdeyiz. Arkası yok, önü yok, bir yer yoktu. Ama bu kale ne zaman gün yüzüne çıktı, restorasyonu yapıldı. Bizim de varlığımız hissedildi. Bundan da mutlu oluyoruz. İlerisi daha da iyi olacak. Dediğimiz gibi turizm potansiyeli çok yüksek olan bir yer. Gelecekte de Ordu'ya, Karadeniz'e çok ziyaretçi gelecek. Biz de bunlardan nasiplenmek istiyoruz, payımıza düşeni. Ve gezi turlarında, işte portallarında bizim daha fazla videolarımızın dönmesini istiyoruz. Bu vesileyle de olacağına da inanıyoruz. Gelecek güzel olacak. Yani biz bunu görmeyebiliriz ama yaşımız itibariyle çok yaşlı olmasak da yaşlıyız. Ama bundan sonra gelecek nesile güzel bir eser oldu bu. Devletimiz tarafından bize hediye edilen. Ve burada rahatlıkla geçinirler, giderler. Yöremizin mantarından tutun da diken uçları, işte melojon dediğimiz yerde galdirik turşusundan ne istersen var bu yörede. Yani Allah göstermesin, savaş çıkmasın. Çıkarsa da kimse buradan bir yere gitmeden karnı doyurabilecek bir yer. Karadeniz coğrafyası böyle. Sadece bizim kalemiz değil. Dolayısıyla buranın da değerini bilmek lazım. Ama bu da ayrı bir güzellik, ayrı bir tarih. Onun için ilerisi daha da güzel olacak inşallah. Yapılacak işlerin bir kısmı yapıldı. Burası restore edildi. Kale iki kısım. Diğer sol taraftaki kısım da arkeolojik kazı yapılacak. Arkeolojik kazı yapıldığı zaman da bu kalenin gerçek tarihi, işte Genca mıydı, şu muydu, bu muydu değil, neyse o gün çıkacak meydana. Ordu Üniversitesi'nden gelen doçent hocamıza, adını hatırlayamıyorum, özür dilerim hocamızdan. Burada 4000 yıllık bir tarih olduğunu söyledi bize. Böyle 5-600 yıllık değil. Yani biz şimdi 1300'lü yıllar Hacı Emiroğulları Beyliği döneminde yapıldığı rivayet ediliyor. Biz öyle biliyoruz. Ama o sayın hocamızın demesi burada 600'lük bir tarih değil, 4000 yıllık bir tarih olduğunu. Bu da diğer tarafta yapılacak restorasyon çalışması neticesinde meydana çıkacaktır. O zaman daha da her şey gün yüzüne çıkacak. Ne olacaksa, ne yapılacaksa daha farklı olacak. Devletimiz çalışıyor, ilgileniyor. Bak burası kör bir noktaydı dediğim gibi. Yani hiç kimsenin bilmediği, yakın coğrafyanın bildiği bir yerdi. Şimdi buraya herkes geliyor. Ben burada Yozgat'tan ziyaretçi ağırladım. Kırıkkale'den ziyaretçi ağırladım. Rast geldim. Rast gelmediğimiz niceleri vardır yani.
Mesela o an için buraya gelmişsem gördüm. Burada 7/24 duramıyoruz. Ama bütün her yerden ziyaretçi geliyor. Çünkü sosyal medya çok aktif günümüzde. Bunun da meyveleri bu oluyor işte. Tanıtım çok kolay oluyor. Ulaşım çok kolay oluyor. Herkes birbirine çok rahat ulaşıyor. Çok güzel tanıtılıyor. Dediğimiz gibi turizm sitelerimizde de, gezi portal sitelerimizde de buranın videoları dönüyor. Döndükçe de siz de buradan gittikten sonra paylaşacaksınız. Sizden sonraki hafta burası kaynayacak. Bunu böyle bilin yani. Her zaman böyle oluyor.
Evet. Şimdi aslında milattan önceye dayanıyor.
Evet.
Şu anda binlerce yıllık tarihin üstünde duruyoruz.
Evet.
Binlerce yıllık bir mirasın içindeyiz şu anda. Görüntüleri de aldık. O kadar tarihi bir nokta ki burada su sarnıçları gördüm.
Su sarnıcı var 5 tane. Dediğimiz gibi burası korunma amaçlı yapılmış bu kale.
Hı hı.
Kalenin, bütün kaleler bu amaçla yapılmış. Burası da koruma amaçlı yapılmış. Bütün kalelerin özelliği de bu. Bu kalenin hiç dışına çıkmadan su ihtiyacını burada karşılayabiliyorlar. 5 tane su sarnıçları var. Tonajını bilmeyeceğim ama çok uzun süre suyun yetebileceği ama doğal olarak yağmur yağdığında da üzerine sürekli takviye olduğunu, dışarıdan herhangi bir yerden gelmediğini. Mesela bu kalenin duvarlarından aşağı küçük küçük kanallarla sarnıçları dolduruyorlar. Bir tanesi dolduğunda diğerine, o dolduğunda diğerine. Hepsi bir suyu ziyan etmeden burada yaşayabilmişler, yaşamışlar da zaten. Çünkü zirvedeyiz, burada su yok. Biz çok susuzluk çektik. Bu vesileyle de büyükşehir olmanın verdiği rahatlıkla, büyükşehir olduktan sonra da Büyükşehir Belediye'miz bizim suyumuzu getirdi. Bu vesileyle de teşekkür ediyoruz bize bu hizmeti sunanlara. Dediğimiz gibi o günün hükmünde su olmadığı için bu sarnıçları su amaçlı kullanmışlar. Diyeceklerim şimdilik bu. Yine sorularınızı alayım.
<laughs> Şimdi burçları görüyoruz. Bir de bu kalınlığından falan bahsetmiştiniz.
Sur genişliği 2 metre kalınlığı.
2 metre. Hı hı.
Horasan kaynağıyla yapıldı. İşte tarihçiler bu işten anlayanlar onu söylüyor. Horasan kaynağı. Bu Horasan da Erzurum'daki Horasan değil yani. Horasan kaynağı nerede? İran'dan geliyor.
Evet, doğru.
İran'dan geldiği için ta o zamanın Perslerden gelen Horasan kaynağı.
Perslerden gelir.
Taş kopuyor, o kaynak kopmuyor. Yani o günün harcı kopmuyor. O kadar sağlam bir şey. Bak hiç ne zaman yapıldığını bilmiyoruz. Bildiğimiz 600 yıllık. Biz onların yaptığı surun üzerine tadilat yaptık. En ufak sıkıntı görmeden, hiç deforme olmadan aynısının üzerine devam ettik işte. Çok sağlam bir yapıya sahip burası. Daha doğrusu kaleler askeri yapı mantığıyla yapıldığı için kuvvetli ve sağlam oluyor. Dediğimiz zaten %80'i buranın doğal taş kendisi.
Evet.
20'si surlarla çevrili. Bunun dışında kalenin kendisi de doğal taş. Böyle uydurmuşlar. Güzel de olmuş.
Güzel bir kalemiz var. Bundan da mutlu oluyoruz yani.
Şu an sizin tam karşınızda, benim de arkamda. Şu alanda da bir böyle orası da kalenin bir parçası galiba, doğru mu?
Diyorum ya, kalenin komutan burada yaşamışsa avanesi orada yaşamış.
Hmm.
O günün orada yaşayan işte tebaası orada yaşamış. Ev temelleri, tarihi şeyler, taşlardan ev temelleri hala orada duruyor. Orada da sarnıçlarımız var. Orası da gün yüzüne çıktığında bu kale daha farklı olacaktır yani. Çok daha kibele demeyelim de burada da değişik bir şeyler çıkacağı için çıkacaktır da, yaşanmış çünkü burada.
Evet.
Uzun yaşanmış. Yani burada bu kaleyi yaparken de tamamen çekiçle, o günün bugün anlayabileceğimiz çekiçle işlem yapıldığı için, herhangi bir makine, ekipman olmadığı için de bu işlerin öyle 100 yılda 200 yılda yapılır.
Hı hı.
Mesela şu kuyuyu kaç yılda eştiler veya meydana getirdiler bilemiyoruz. Çok derin çünkü. Buraya biz elektrikli vinçlerle indik içine, elektrikli vinçlerle. Onun için ağızları dar, dipleri, ortaları geniş, dibi yine dar.
Hı hı.
Böyle bir yapıya sahip. Hepsi de aynı öyle. Onun için burada uzun süre yaşanmış. Yaşandığı için de farklı işler çıkacaktır. Yani farklı şeyler de çıkacaktır. O günün donesi neyse, ne çıkacaksa o arkeolojik kazı yapıldığında meydana çıkacak. O zaman göreceğiz inşallah.
Muhteşem bir görüntü var. Bir de aydınlatma cihazlarını görüyorum. Işıklar var. Bunlar her gece yanıyor mu?
Her gece yanıyor. Her gece gün doğumu, gün batımı otomatik olarak sistem yapıldı. Bekleyebilirseniz görürsünüz zaten. Gün doğuma, gün batımında kale karşı mahallelerden. Biz bu işte tek mahrum olduğumuz nokta bu. Biz içinde olduğumuz için anlayamayız ama karşı mahallelerden, bizi gören yerlerden çok muhteşem görünüyor. Ben hususi gezmeye de gidiyorum, komşu köylere de gidiyorum. Kaleyi seyretmeye gidiyorum ara sıra. Gidiyor, hem ziyarete gidiyorum. Akrabalarımız var, dostlarımız var. Onları ziyarete gidince kale oralardan daha da muhteşem gözüküyor. Farklı bir güzelliği var. Geçen yıl restorasyondan sonra kar yağmadı. Bu sene inşallah kar yağar. Kar yağdığında da farklı bir güzelliğini görürüz aydınlatma özelinde. Bakacağız inşallah.
Şimdi hep söyledik ama binlerce yıllık bir tarihi eserin bulunduğu noktada görevlisiniz.
Mahalle muhtarıyız.
Mahalle muhtarısınız.
Evet.
Bunun getirdiği omzunuzda ekstra bir yükümlülük var mı?
Muhakkak tabii. Basit değil, kolay değil. Buranın çevre temizliğinden, çevre düzenlemesinden elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz. Baktığında burası sahipsiz gibi görünse de sahipsiz değil. En azından bir temizliği var. Sizin vesilelerinizi de hatırlattığınızda teşekkür ediyorum. Buraya gelen ziyaretçilerimizden tek isteğimiz burada yesinler, içsinler. Bir poşetlere neyi varsa çöplerini bıraksan biz onları alıp çöp kovasına atarız. Zahmet etmesinler almaya ama poşete koysunlar. Tek dileğimiz bu çevre temizliği açısından. Gelen ziyaretçilerimizi de üzmek istemiyoruz. Eksiğimiz varsa da bize bildirsinler yine.
Şimdi muhtarım, bu videoyu izleyen bazı insanlar böyle ellerini avuçlarını ovuşturmaya başlamış olabilir.
Öyle bir şey yok. <laughs> Anladım dediğinizde. Biz işin o tarafında değiliz. Ama herkes de insanın fıtratında var bu define hastalığı. Biz o amaçlı, burada devlet de o amaçlı bir çalışma yapmadı. Öyle bir şey bugüne kadar bulunduğunu duymadık. O amaçla da gelmesinler ama bu tarihi güzelliği görmeye gelsinler. Bekleriz. Başka bir şey demiyorum buna.
Kabloları gördüm. Güvenlik kamerası takılacak galiba.
Evet, güvenlik kamerası da çok yakında takacağız buraya. İkizce Belediye'mize de bu esnada teşekkür ediyoruz. Zaten hem aydınlatma noktasında hem kamera noktasında bize yardımlarını esirgemediler. Aydınlatmayı onların vasıtasıyla yaptık zaten. Aydınlatmayı da yine İkizce Belediye'mizin yardımıyla yapacağız. Güvenlik kamerasını da. Daha da güzel olacak. Gelen insanların da güvenliği için, bizim de kendimizi kontrol ve çek etmemiz için güvenlik kamerası olmazsa olmaz günümüzde.
Şimdi ben bugün İkizce'ye ilk defa geldim. Osman Başkan'ı da, Sayın Osman Kaygı'yı da ziyaret ettik. Ona da söyledim ilk defa geldim diye. İlk durağımız bizim Laleli Camii'ydi.
Evet.
İkinci durağımız burası. Şimdi orası da çok tarihi bir nokta.
Çok orası
Burası da öyle. Demek ki İkizce'de aslında bu ikisinin dışında da muhakkak tarihi noktalar vardır.
tarih var. Var daha da yukarılarda değişik yerlerde var. Mesela bir Keriş Kemer Köprümüz var. Gün yüzüne çıkmadı. O da çıktığında eski tarihi köprü yapılmış. Birazcık ulaşım sorunu var. O da yakın bir zamanda çözülecek. O da gündeme gelecek. İşte doğanın verdiği güzel mağaralar var. İşte yaylalarımız var. Yukarıya doğru çıktığında, yukarıya dediğimiz mesela bizim yoğunluğumuz var. Çok güzel bir yer. Şenbolluğumuz var. Güzel bir yer. Nasıl güzel bir yer? Burada oksijeni hissediyorsun ama oraya gittiğinde daha fazla hissediyorsun. Rakım olarak daha yüksek ve yayla özelliği taşıyor. Suyu, havası, insanı, güzel insanlarımız var orada. Güzel bir havada da oralara çıkmanızı tavsiye ederiz. İkizce'ye gelenlere de bunu tavsiye ederiz. Sadece kaleyle İkizce'yi, tarihi camiyi görüp dönmesinler. Ve burada bir gününü değil birkaç gününü geçirebilecekleri alan var.
Böyle
Yaylalara da çıksınlar yani.
eskilerin buraya veyahut İkizce'ye ait anlattığı böyle hikayeler, efsaneler var mı?
Varsa da şimdi aklımıza bir şey gelmiyor da efsane olarak mesela o tarihi cami için, Lale Camisi için yerinden söküldü.
Hı hı.
Başka bir yere o günün işte büyüklerimiz, amcalarımız, dedelerimiz bir başka yere yapılacağını yapmak için söktüğünde ama gece işte veya gecenin bir vaktinde tekrar geri yapıldı, geri gitti rivayet ediliyor. Bu böyle bir söylenti var. Ama ne derece doğrudur, ne zaman olmuştur bilmiyoruz. Sadece o tarihi Laleli Camii ile ilgili böyle bir rivayet var.
Muhtarım, eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben sizlere teşekkür ediyorum. Tanıtım için özellikle teşekkür ediyorum. Bunu sosyal medya mecralarınızda paylaşacaksınız. Sizi izleyenler bu vesileyle de izleyenlerin de paylaşmasını özellikle istirham ediyoruz. Burası hepimizin, artık burası sadece yapılmadan önce, gün yüzüne çıkmadan önce burada mahallede 3-5 kişinin bir kalesi gibi biliniyordu. Şimdi tarihe mal oldu, millete mal oldu. Herkesin kalesi olduğu için herkesi bekleriz. Herkes tanıtsın. Elinden gel sosyal medyada paylaş diye bir bölüm var. Hiç ağrısız, acısız çok rahatlıkla paylaşıyorsun.
Evet.
Daha fazla insan geliyor ve bizim coğrafya Karadeniz insanı çok şaşırmıyor buraya geldiğinde de. Dışarıdaki coğrafyalardan, İç Anadolu'dan, değişik bölgelerden geldiğinde onlar şaşırıyor.
Evet.
Çünkü böyle bir yer görmemişler. Onlar hep ova mantığı oldukları için onlar da buraları gelince havasına, yeşilliğine, doğasına hayran kalıyorlar. Biz elimizde olduğu için çok değerini bilmiyoruz. Bu manada da kendimize çok şanslı hissedelim. Çok güzel bir coğrafyada yaşıyoruz. Zor mu? Zor ama sonucu çok güzel yani.
Çok güzel bir memleketimiz var.
Evet.
Ne kadar şükretsek az. Teşekkür ediyoruz.
Kesinlikle. Biz teşekkür ederiz. Gene bekleriz. Ayaklarınıza sağlık.
İnşallah.
Saygılarımı sunuyorum. Görüşmek üzere.
Estağfurullah.